Seul sabahı gri bir sessizliğe bürünmüştü. Gökyüzü sanki nefesini tutmuş, şehir bekliyordu. Haber yayılmıştı ama kimse ilk söyleyenin kim olduğunu hatırlamıyordu. Fan Siqi müebbet aldı. Cümle internete düştüğü anda, ekranlar bir anda karardı. Herkes aynı anda dondu. Sonra çığlık gibi bir dalga yayıldı. Bu doğru mu? Ama o gün, doğru ile yalan arasındaki çizgi sisin içinde kayboldu. Sokak köşelerindeki ekranlarda Yu Menglong'un eski röportajları dönüyordu. Gülümsemesi hala sıcaktı ama o gülümsemenin arkasında bir sessizlik gizlenmişti. Sanki o bile bir şeyleri biliyormuş gibi. Fan Siqi'nin yüzü ise karanlıktaydı. Her fotoğraf sanki bir suç belgesinden alınmış gibiydi. Onun gözlerinde pişmanlık mı vardı, yoksa korku mu? Kimse emin olamıyordu. O sabah, bir kahvecide yaşlı bir adam, gazeteyi masanın ortasına bıraktı. Başlığı okudu, Fan Siqi suçlu bulundu. Altında küçük bir not vardı, kaynaklar doğrulanmadı. Fakat insanlar doğruluk aramıyordu, onlar inanmak istiyordu. Çünkü bu hikaye çoktan gerçekliğin sınırlarını aşmıştı. Saatler geçtikçe sosyal medya patladı. Binlerce kişi aynı anda aynı cümleyi paylaştı. Adalet istiyoruz. Kimileri Fan Siqi'yi canavar ilan etti. Kimileri ise onun yalnızca bir piyon olduğuna inandı. Karanlık, sadece onun üzerine değil, tüm sisteme çökmüştü. Bir kullanıcı, Yu Menglong'un son film setinden bir fotoğraf paylaştı. Arka planda siyah bir figür fark edildi. Fotoğrafı paylaşan kişi iki saat sonra hesabını sildi. Ama o kare çoktan milyonlara ulaşmıştı. Fan Siqi'nin duruşmasından hiçbir görüntü sızmadı. Gazeteciler salona alınmadı. Hatta avukatının yüzü bile gizlenmişti. Mahkeme belgeleri gizli damgasıyla mühürlenmişti. Buna rağmen bir söylenti yayıldı. Duruşma günü, Fan Siqi'nin sesi titreyerek şu sözleri fısıldamıştı. Ben yalnız değildim. O cümle, internetin damarlarında yankılandı. İnsanlar bu sözü binlerce kez yazdı, paylaştı, şarkı haline getirdi. Kimse kime söylediğini bilmiyordu ama herkes kendine söylendiğini hissetti. Sonra bir kullanıcı, karanlık bir forumda bir belge paylaştı. Yu Menglong'un günlüğü başlığını taşıyordu. Fotoğraftaki sayfalar eskiydi, mürekkebi solmuş. Sayfalardan birinde şu satırlar okunuyordu. Birileri beni susturmak istiyor. Pan bana sadece bir uyarıydı. Kimin yazdığı, ne zaman yazıldığı bilinmiyordu. Ama insanlar o cümleye inanmak istedi. Çünkü o satırlar, gerçeğin kanlı yazıldığına inanmak için yeterliydi. Bazı gazeteciler belgeyi sahte ilan etti ama gecenin karanlığında bir e-posta yayıldı. Gönderen adı yoktu ama konu kısmında şu yazıyordu. Eastgate Media dosyaları. İçinde birkaç ekran görüntüsü vardı. Bir güvenlik kamerası görüntüsünün dosya adları. Zaman kodlarında on iki dakikalık bir boşluk göze çarpıyordu. Tam da Yu Menglong'un öldüğü saatler. O dakikalarda ne olmuştu? Neden kayıtlar silinmişti?
O boşluk, internetin en karanlık köşelerinde ölüm sessizliği olarak anılmaya başladı. Birkaç gün sonra, bir otel çalışanı kimliğini gizleyerek konuştu. Fan Siqi o gece yalnız değildi. Bir adam vardı. Siyah takım elbiseli. Yüzünü hiç görmedim ama konuşmalarını duydum. Bir ismi geçti. O ismi hatırlamıyorum ama ses tonunu asla unutamam. Röportaj kısa sürede kaldırıldı. Haberi yayımlayan siteye erişim engellendi. Ama çok geçti. Kopyalar çoktan arşivlenmişti. Eastgate Media sözcüsü bir basın açıklaması yaptı. Mahkeme süreci tamamlanmıştır. Yanlış bilgilere itibar etmeyiniz. Aynı saatlerde Silverline Productions başka bir açıklama yayınladı. Deliller eksiktir. Karar aceleyle alınmıştır. Bu çelişki, yangına benzin döktü. Kamuoyu daha da bölündü. Bir gazeteci, o sabah Silverline binasının önünde bir zarf buldu. Zarfta ne isim ne adres vardı. İçinden çıkan tek şey bir U S B bellekti. İçinde sadece bir ses kaydı vardı. Ses bozuktu ama bir cümle seçilebiliyordu. Gerçeği bilenler sustuğu sürece herkes suçludur. Bu cümlenin kime ait olduğu asla öğrenilemedi. Ama birkaç gün içinde diyez işareti herkes suçlu etiketi ülke gündemine girdi. Binlerce insan bu cümleyi profil açıklamasına yazdı. O sırada başka bir sızıntı daha geldi. Bir e-posta dizisinde bir hukuk danışmanının şu mesajı gönderdiği iddia edildi. Kamera kayıtlarını dosyadan çıkarın. Üst düzey onayı geldi. Bu satırlar mahkeme sistemine duyulan inancı tamamen yok etti. İnsanlar artık yalnızca adalet değil, açıklık istiyordu. Çünkü her açıklama yeni bir gölge doğuruyordu. Bir akşamüstü YouTube'da kısa süreliğine bir video belirdi. Sadece dokuz saniyelikti. Görüntüde karanlık bir salon, uzak bir masa ve bir kadın sesi, "Ben yalnız değildim." Sonra ekran karardı. Video on saniye içinde silindi. Ancak üç yüz bin kişi çoktan izlemişti. O ses gerçekten Fan Siqi'ye mi aitti? Kimse kanıtlayamadı. Ama internet buna inanmayı seçti. Fan Siqi'nin avukatı bir televizyon programında sessizce şunu söyledi. Müvekkilim konuşamıyor. Çünkü konuşursa birileri susturur. O andan sonra herkes kimden bahsettiğini tahmin etmeye çalıştı. İsimler listelenmeye başladı. Yapımcılar, medya patronları, siyasetçiler. Ama her yeni isim bir öncekinin yerini aldı. Gerçek bir hedef yoktu. Sadece korku vardı. Sonra o korku şekil aldı. Sosyal medyada anonim bir hesap ortaya çıktı. İsmi Siyah Yankı. Her gece sıfır üç iki nokta sıfır sıfırda bir mesaj paylaşıyordu. Bir sonraki isim hazır. Sessiz kalmaz. Hesabın kim tarafından yönetildiği bilinmiyordu. Ama her paylaşım bir başka güçlü figürün adının forumlarda dolaşmasına yol açıyordu.
Bir hafta içinde yedi kişi kamuoyundan tamamen kayboldu. Basın sustu. Televizyonlar konuyu görmezden geldi. Halk artık korkmuyordu. Çünkü korku öfkeye dönüşmüştü. O gece, gazeteci masasına bir zarf daha bırakıldı. Aynı el yazısı, aynı mühürsüz kağıt. Kez içinde bir not vardı. Yaklaşan yanar. Adın yanında ikinci bir U S B. İçinde yine bir ses kaydı. Bozuk, yankılı, derinden gelen bir fısıltı. Yalnız değildim. Beni onlar yönlendirdi. Gazeteci kayıtları dinlerken dışarıda rüzgar esiyordu. Şehrin ışıkları bir anlık titredi. Kafasının içinde yankılanan cümle soğuktu. Onlar kimdi? Ertesi sabah, sokağa çıktığında her duvarda aynı kelime yazılıydı. Onlar. Ve o an, herkes anladı. Bu hikaye bir kadının suçu değil, bir sistemin sessizliğiydi. Gerçek artık sadece belgelerde değil, gölgelerin içinde yaşıyordu. Fan Siqi hüküm giymişti ama asıl mahkeme yeni başlıyordu. Çünkü sessizlik bazen en yüksek çığlıktır. Duruşmadan üç gün sonra Seul yeniden sessizliğe gömüldü. Ama bu kez sessizlik farklıydı. Sanki herkes bir şeylerin olacağını hissediyordu. İnternette liste sızdırıldı başlıklı bir gönderi yayıldı. Başta kimse inanmadı. Ta ki bir kullanıcı listeyi paylaşıp hemen ardından hesabını kapatana kadar. Yedi isim vardı. Bir yapımcı, televizyon yöneticisi, bir siyasetçi, bir medya danışmanı, iki iş insanı ve tanınmış bir müzisyen. Her biri yıllardır dokunulmaz sayılıyordu. Şimdi hepsi aynı kelimenin altında birleşmişti. Şüpheli. Liste kısa sürede her yere yayıldı. Fakat orijinali hala kimsenin elinde yoktu. Her yeniden paylaşımda isimler değişiyordu. Ama desen hep aynıydı. Her gün bir isim düşüyor, başka biri ekleniyordu. Gerçek bir belge mi, yoksa toplumun korkusunun şekil bulmuş hali mi? Kimse bilemiyordu. Ama insanlar inanmak istedikleri şeye inandı. Bu dava bir kişinin suçu değildi. Bu bir zincirdi. Ve her halka kanla bağlanmıştı. Mahkeme dosyalarının gizli tutulduğu binada bir adliye çalışanı anonim olarak konuştu. Fan Siqi'nin ifadesi asla kamuya açıklanmadı, dedi. Çünkü içinde isimler vardı. İfadeyi kimse görmedi ama söylentilere göre içinde şu satırlar yer alıyordu. Ben sadece emirleri takip ettim. Beni izliyorlardı. Her adımımı, her nefesimi. Onun ölmesi gerekiyordu. Çünkü o konuşacaktı. Bu satırlar sosyal medyada dolaşmaya başlayınca öfke yerini paranoyaya bıraktı. Herkes birbirinden şüphelenmeye başladı. Her sessizlik bir suç, her yalan bir ipucu sayıldı. İnsanlar evlerinin pencerelerine adalet yazdı. Bazıları ise ekranlarını kapatıp dua etmeye başladı. Fan Siqi cezaevindeydi ama dışarıdaki dünya onun kadar kapalıydı. Gazeteciler cezaevi çevresinde kamp kurdu. Ama hiç kimse onun sesini duyamadı.
Bir gece, cezaevinin yakınındaki güvenlik görevlisi bir kayıt cihazı bıraktı. Kayıtta rüzgar sesiyle karışık bir fısıltı duyuluyordu. Fan Siqi her gece ağlıyor. Şeyler söylüyor. Ama kelimeleri anlamak zor. Sadece iki kelime netti, onlar biliyor. Bu kayıt, ertesi sabah anonim bir kanalda paylaşıldı. Hükümet yetkilileri sesin sahte olduğunu iddia etti. Ama halk çoktan kararını vermişti. Artık hiçbir açıklama ikna edici değildi. Çünkü yalanla gerçeğin birbirine karıştığı bir dünyada, insanlar korkularına inanmayı seçerdi. Sırada gazeteci, yani bu hikayeyi başından beri izleyen kişi, yeni bir iz buldu. Yu Menglong'un ölümünden iki hafta önce çekilen bir kamera kaydı ortaya çıktı. Görüntüde Yu Menglong stüdyodan çıkarken bir siyah arabanın içinde birinin onu izlediği görülüyordu. Plaka kayıtlardan silinmişti. O görüntüyü bulan kişi, gazeteciye sadece bir cümle yazdı. Eğer bunu yayımlarsan, onlar seni de bulur. Ama gazeteci yine de yayımladı. O internete düştü ve birkaç saat içinde milyonlarca kez izlendi. Ardından video platformdan kaldırıldı. Hesap silindi ve gazetecinin adresi sızdırıldı. Geceden sonra kimse ondan haber alamadı. Sosyal medya bu olayı ikinci kayıp olarak adlandırdı. Çünkü daha önce davada tanık olan bir otel çalışanı da ortadan kaybolmuştu. Adaletin gölgesi artık insanları yutuyordu. Bir televizyon programında bir analist şöyle dedi. Bu dava artık sadece bir cinayet davası değil. Bu, toplumun bilinçaltına kazınmış bir korkunun yeniden yüzeye çıkmasıdır. Korku, bir salgın gibi yayılıyordu. Herkes Fan Siqi yalnız değildi sözünü tekrarlıyor. Ama kimse kim olduğunu söylemeye cesaret edemiyordu. Bazıları bunun bir tarikat olduğunu iddia etti. Diğerleri, devlet içindeki gizli bir grubun sanatçılar üzerinde kontrol kurduğunu söyledi. Gerçek ile delilik arasındaki çizgi tamamen silinmişti. Bir gece, Darknet'te Project U adlı bir dosya ortaya çıktı. İçinde bir video vardı. Yalnızca üç saniye sürüyordu. Görüntü karanlıktı ama düşen bir figür seçiliyordu. Ardından bir kadın sesi duyuldu. Bu şekilde bitmek zorunda değildi. Video birkaç saat içinde kaldırıldı. Ancak o üç saniye, binlerce insanın zihninde sonsuza kadar yer etti. O cümle artık bir sembole dönüştü. Herkes biliyordu. Bu hikaye bitmemişti. Bir hafta sonra ülke çapında elektrik kesintisi yaşandı. Aynı anda milyonlarca telefonun ekranına aynı mesaj düştü. Gerçeği susturamazsınız. Kimin gönderdiği asla öğrenilemedi. Hükümet siber saldırı açıklaması yaptı. Ama halk inanmıyordu. Ki o anda herkes bir şeylerin gerçekten kırıldığını hissetti. Gazetecinin kaybolmasından birkaç gün sonra masasında yarım kalmış bir not bulundu.
Siqi suçlu olabilir ama o yalnız değil. Gerçek adaletin adı yok. Bu cümle sosyal medyada bir mantra haline geldi. Gerçek adaletin adı yok. İnsanlar bunu duvarlara yazdı, videolarda fısıldadı. Hatta bazıları mezar taşlarına kazıdı. Çünkü bu dava artık sadece bir olay değil, bir inanç olmuştu. O sıralar, cezaevi yakınlarında çalışan bir hemşire, kimliğini gizleyerek bir gazeteciye ulaştı. Siqi'nin mektuplarını gördüm, dedi. Her gece biri gelip onları alıyor. Zarfın üstünde hiç adresi yok. Fan her defasında aynı satırı yazıyor. Gerçeği gölgeye saklayanlar da karanlıkta boğulur. Bu söz, toplumun üzerine inen karanlığa son darbeyi vurdu. Artık herkes birer dedektife dönüşmüştü. Kimi geçmişe baktı, kimi geleceğe. Ama hiç kimse bugünle yüzleşemiyordu. Çünkü bugün hala korkuyordu. Geldiğinde Seul beyaz bir sessizliğe büründü. Fakat o sessizlikte yankılanan bir şey vardı. Bir kalp atışı gibi, bir uyarı gibi. Cezaevinin duvarlarında yankılanan bir melodi. Sanki uzaktan bir fısıltı. Ben yalnız değildim. Söz artık bir efsaneye dönüşmüştü. Bazıları onun hala yaşadığını, bazısı ise çoktan susturulduğunu söylüyordu. Ama fark etmezdi. Çünkü o artık sadece bir insan değildi. O, suskun adaletin simgesiydi. Aylar sonra yeni bir sızıntı yayıldı. İkinci liste olarak adlandırıldı. Bu kez yirmi isim vardı. Aralarında politikacılar, C E O'lar, öğretmenler. Listeyi paylaşan kişi, mesajın sonuna sadece şunu yazdı. Bazı hikayeler bitmez. Çünkü gerçeğin mezarı yoktur. Ve o anda herkes sustu. Çünkü bazen sessizlik lerden daha yüksek konuşur. Şimdi şehir yine aynı sessizliğe gömülmüş durumda. Sokaklarda Yu Menglong'un yüzü hala posterlerde asılı, altında tek bir kelime yazıyor. Adalet. Fakat insanlar artık adaletin ne olduğunu bilmiyor. Onlar sadece bekliyorlar. Bir ses, bir işaret, bir itiraf. Belki de asla gelmeyecek olan bir gerçeği. Fan Siqi'nin davası kapandı. Dosyalar mühürlendi. Avukat sustu, haberler kesildi. Ama insanlar unutmadı. Çünkü unutmamak onların tek silahıydı. Şimdi her gece saat üçte aynı forumda aynı mesaj beliriyor. Bir sonraki isim hazır. Gerçek sessiz kalmaz. Yazıyor, kim akıyor, kim siliyor, kimse bilmiyor. Ama herkes hissediyor. Bu hikaye henüz bitmedi. Çünkü korku hala